Sevgili Ümraniyeliler, sevgili gençler, evde kal, rahat et, evde kal, kitap oku, evde kal, hayatta kal sloganlarıyla biz de bir katkı yapalım dedik yine Ümraniye Belediye'miz olarak. Elimizdeki hazır kitapları hijyen ortamda hazırladık sizler için. Liseli, ortaokullu gençlerimize hemen kitapları bilabedel ücretsiz olarak takdim edeceğiz. Evlerinize kadar getireceğiz. otuz beş bin kitabımızı size ücretsiz dağıtıyoruz. Şimdiden hayırlı olsun. Evde kalın, kitap okuyun.